Kocaeli ve Gaziantep'te oto hırsızlığı yapan iki çete çökertildi. İhbar üzerine harekete geçen Kocaeli Emniyeti, oto hırsızlığı yaptığı iddia edilen bir grubu takibe aldı.
İki şahıs gözüktü, dikkat edin tamam. Harekete geçin arkadaşlar.
5 ay fiziki ve teknik takip yapan polis ekipleri İstanbul'da bir tamirhaneye baskın yaptı. Baskında şase ve motor numaraları değiştirilen çalıntı araçlar bulundu. Olayla ilgili gözaltına alınan 10 kişi adliyeye sevk edildi. Çalınan 18 araçsa sahiplerine teslim edildi. Bir başka operasyonsa Gaziantep'teydi. Oto hırsızlarına yönelik Gaziantep merkezli yapılan operasyonla 5 ilde 17 adrese eş zamanlı baskınlar yapıldı. Özel harekat ekiplerinin de katıldığı operasyonlarda 13 kişilik çete çökertildi. Çalıntı araca çelik kap, keçi ve kız gibi isimler takarak teknik takipten kaçmaya çalışan zanlıların yakalanmasına ise en çok araçları çalınan vatandaşlar sevindi.
25 ay olmuştu arabam çalınalı. Ben umudu kesmiştim. Ama yine de Gaziantep Emniyetine, Oto Hırsızlık Büro Amirliğine yürekten teşekkür ederim. Aracımı buldular.
Operasyonda ele geçirilen 50 çalıntı araç sahiplerine teslim edildi. 13 zanlı emniyetteki sorgularının ardından adliyeye sevk edildi.